Denizli'nin Buldan ilçesi Süleymanlı Gölü'ndeyiz. Gölü temizleyen e, firmanın sahibi Mehmet Celep'le birlikteyiz. Evet Sayın Celep, bir kendinizi tanıtır mısınız lütfen?
Kendimizi tanıtalım. Ee, iki bin yirmi iki yılında Buldan Yayla Gölü ile kendim maden teknikeriyim ben.
Evet.
Ee, buraya belediye üzerinden bir proje hazırladık. Ee, bu projeyi de e, Tabiat Varlıkları, Ankara'dan Tabiat Varlıkları Komisyonu, e, koruma amaçlı komisyonundan bir projeyi hazırladık.
Hı hı.
Onlara müracaat ettiğimizde dediler ki bilimsel araştırma raporuyla gelin bize dediler.
Evet.
Belediyenin adına, Buldan Belediyesi'nin adına e, dört tane profesörün, yetkili profesörün, Ankara'dan gelen profesörlere e, bilimsel araştırma raporu hazırlattık.
Hı hı.
Gölle ilgili, yani gölün şu anki ötrofikasyonunun, yani doğadaki e, kaybını, göl şu anda özelliğini yitiriyor.
Evet. Evet.
Yani göl özelliğini yitiriyor. İçindeki işte sazlıkların, sazlığın altındaki toprağının, bu e, toprağının da suyu böyle sünger gibi çektiğinin e, raporlarda zaten vardır.
Evet.
E, ondan dolayı da buraya e, komisyon iki bin yirmi ikinin e, sekizinci ayında izin verdi.
Kaç yıldan beri, iki bin yirmi ikiden beri mi temizlik devam ediyor?
Evet, iki bin yirmi ikinin e, Ekim ayında başladık biz.
Hı hı.
E, Şubat'ın sonuna kadar. Çünkü dört aylık bir süre çalışılmıyor burada. bir Mart'la bir Temmuz arasında kuşların ve balıkların yavruladığı şey olduğundan dolayı e, burada şey olmuyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. İhaleyle mi aldınız?
Bu e, bir proje olduğu için biz burayı ücretsiz temizliyoruz.
Neden ücretsiz?
Yani belediyenin adına çıkan e, toz sazların ve saz altı toprağının ekonomik biraz değeri var.
Şimdi bu toprağın trof toprağı olduğu ve çok kıymetli olduğu biliniyor.
Yok, aşırı bir kıymeti yok ama sazlıkları geri dönüşümde kullanıyoruz. Yaptığımız geçen seneki yaptığımız temizlikte e, yani on milyon bir yatırım yaptık buraya. on milyon yatırımdan sonra da cebimizden de o yatırımdan hariç de bir buçuk milyon lira da yaptığımız masrafın fazladan para ödedik.
Şimdi çok değersizse o zaman ücretsiz, kimse ücretsiz temizlik yapmaz ya da evet.
Şimdi çok değersiz demiyorum. Yani şeyi buradaki çıkan torfun ya da saz toprağının altındaki toprağın ekonomik değeri var.
Elbette var.
Ama ekonomik değeri o çok aşırı değerli. Bu atıyorum elmas değil yani.
Şimdi sizden önce iki bin iki yılına kadar çevre müdürlüğü yapmış olan Ali Korkmazcan buranın temizlik değil trof toprağı için talan edildiği yönünde iddiaları var. Bu konuyla ilgili ne söylersiniz?
Şimdi o Ali Korkmazcan ben tanımıyorum ama burada gölde gelsin baksın torf talan ediliyor diye bir şey yok.
Evet.
Proje üzerine temizleniyor burası. Burası temizlenmese de temizlenmese de göl zaten özelliğini yitirecek.
Şimdi burası evet. Evet. Birinci derece sit alanı ve evet.
Birinci derece sit alanı, onu anlatayım size. Birinci derece sit alanlarında Çevre Bakanlığı'nın yüz on üçüncü ilke kararı var. Bunu internetten girdiğinizde bakıp görebilirsiniz. Orada der ki bilimsel araştırma raporuna istinaden göl temizliklerinin, yani sit alanı da olsa e, buna dayanarak Tabiat Varlıkları Komisyonu karar verip temizlik yaptırabilir diye öyle bir ibare vardır yani.
Şimdi Çevre İl Müdürlüğü'nün e, koruma raporunu inceledim size gelmeden önce.
Evet.
Orada der ki birinci sit, yani Buldan Süleymanlı Gölü için birinci sit derece sit alanıdır. Toprak, kum, mıcır asla alınamaz. Şimdi buna rağmen bu koruma,
Asla alınamaz değil. yüz on üçüncü ilke kararına bakacaksınız. Bak yüz dokuzuncu madde vardı.
ya ben ilke kararını bilmem, sadece koruma kararını okudum.
Ha, ilke kararına bakacaksınız. Sadece koruma kararı değil. İlke kararına bakacaksınız.
Evet.
Buraya Tabiat Varlıkları Komisyonu kendi kafasına göre gelip burada sana izin veremez. Onların da bir üst mevkisi var. Atıyorum bakan yardımcıları, bakanı var. Ve o kanunu kanuna göre olmazsa bu iş zaten izin veremezler.
Şimdi sazlıkların temizlenmesi yetmiyor mu ki trof toprağı al?
Şimdi sazlığı bak, sazlık üstünü kestiniz.
Evet.
Sazlığın bak karşıyı gösterin. Sazlığın üstünü kestiniz. Üstünü kestiğinizde seneye sazlık tekrar çıkıyor. Çünkü altta torf dediğimiz ya da gamış kökleri, gamış kökleri tekrar besliyor su ve o zaman göl özelliğini yitiriyor.
Hı hı. Evet.
Bu şu anda Yayla Gölü'nün elli yıl önceki fotoğrafına bir bakın.
Baktık.
Bir de şimdikine bakın.
Evet. Şimdi gelirken çeşitli bölgelerde tonlarca, kamyonlarca trof toprağı denilen o toprağı gördük.
Yani burası evet.
Ya gerçekten hani talan ediliyor mu anlamında da e, çekincelerimiz oldu açıkçası.
Yok, talan değil. Evet, evet. Talan edilmez. Neden talan edilmez? Şimdi biz burayı ücretsiz temizliyoruz.
Evet, ücretsiz olduğu için işte akıllara bu soru geliyor.
Ücretsiz, ücretsiz, bak ücretsiz temizlediğimiz için de bu torfun e, tabii bir ekonomik değeri var. O onu karşıladığı için yapıyoruz.
Şimdi dev tur araçlarını gördüm.
Dev turu kiraladık.
Onları kiraladınız.
Kiraladık. İki tane dev turdan.
Buldan Belediyesi ile mi?
Şimdi Buldan Belediyesi'nin üzerinden temizlik yapıyoruz biz burada. Ve biz burada e, İskar görmüşsünüzdür belki.
Evet.
İskar yolu sahibiyim ben. Ve Cihan Tarım iki firmayız burada.
Evet.
İkimiz de müracaat ettik devlete. Buradan iznimizi aldık.
Sizin firmanın adı neydi pardon?
İskar yolu yapı.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu firma biz burada e, beraber konsorsiyum oluşturduk. Gölün en iyi şekilde temizlenmesiyle ilgili kendim de ben maden teknikeriyim.
Evet.
E, başında bekliyorum. Ve
Peki bu trof toprağını nereye satıyorsunuz?
Trof toprağının e, bu sazlıkları kısmını bayın, şeyde saz kısmı, üst kısmı kütlesini e, Turgutlu'da geri dönüşüm firması var.
Nereye gidiyor yani bu trof toprağı? Hı hı.
Onlara veriyoruz. Trof değil de torf demeyelim ona. Trof da değil, bitki toprağı.
Trof, trof olarak geçiyor, evet.
Bitki, he, bitki, he, bitki toprağını da biz e, Bayındır, Tire Ödemiş tarafında saksı çiçekleri var.
Hı hı.
Onlara veriyoruz.
Evet. Duyduğum kadarıyla bu trof toprağı da seracılıkta ve çiçekçilikte, daha doğrusu tarımda çok önemli bir, evet.
Evet, saksı çiçeklerinde saksı çiçekleri de kullanılıyor. Evet, evet, evet.
Ha, ücretsiz olduğu için de talan açıkçası insanların aklına gelmiyor değil.
Ya şimdi talan nasıl talan ederiz ki? Şimdi e, burada doğadayız.
Şimdi şu da var.
Neyi talan ediyoruz yani?
Şimdi Mehmet Bey şu da var. Ticaret Odası Başkanısınız.
Evet. Evet.
Ee, Çivril'in.
Çivril'in, evet.
Aynı zamanda da geçmiş dönemde de AK Parti ilçe başkanlığı yaptınız.
Evet.
Dolayısıyla insanın aklına da hani böyle parti ilişkileri geliyor.
Yok, AK Parti ilçe başkanı yok, parti ilişkileri değil, herkes müracaat edebilir.
Peki.
E, burada şimdi e, burada atıyorum belediye şu mesela de oraya aynı müracaatımızı yapacağız. Bizim tamamen doğayı güzel temizlensin. Biz de bunda yaptığımız işi de gönlümüzün akıyla.
Çünkü burası birinci derece sit alanı, yüz seksen çeşit kuşun olduğu, aynı zamanda da altmış üçe yakın endemik bitkinin yetiştiği bir yer.
Ya, ya zaten hepsi yazıyor şeyde.
Evet.
Biz bilimsel araştırma raporunda biliyorsunuz biyologlar, kuş bilimcisi, jeoloji mühendisleri burada geldiler, kontrollerin hepsini yaptılar zaten.
Evet.
Şimdi bir Mart'la burada kuşlar, hani burası geçiş güzergahı.
Evet.
Ve şunu da size söylüyorum. Biz öbür tarafı biraz gördüğünüz sahayı temizledik.
Hı hı.
Temizlediğimiz sahaya yabancı kuşlar şu anda fazla gelmeye başladı. Çünkü suyu görüyor geçerken, kamışı gördü mü durmuyor.
Umarım öyle. Hı hı. Hı hı. Evet.
Suyu gördüğünden duruyor. O dediğiniz yüz seksen altı çeşit kuşun da burada eğlenme noktası. bir Mart'la bir Temmuz arasında burada zaten temizlik yapmıyoruz. Kanunen yasak. Bu şekilde de biz çalışmamızı böyle yapıyoruz.
Peki, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.